Yıldızların zihnine hoş geldin. Burası sıradan bir kanal değil. Burası senin iç sesinle tanışacağın alan. Yıldızların zihni, astroloji, farkındalık ve içsel dönüşümle seni kendine yaklaştırmak için var. Bilgiyi değil, bilgeliği paylaşıyoruz. Eğer ben daha fazlasını hissediyorum diyorsan, burada kendine bir yer bulabilirsin. Bu alan kendi iç sesini duymak isteyen herkes için. Astrolojik rehberlik, zihinsel dönüşüm, meditasyonlar, içsel farkındalıklar ve yıldızlardan gelen mesajlar seni bekliyor. Bazen bir gezegenin dönüşü bir duygunun kapısını aralar. Bazen bir yıldız zihnindeki soruya cevap olur. Eğer içten içe bir şeyler seni çağırıyorsa, yıldızların zihni tam da senin için açılmış bir alan olabilir. Şimdi derin bir nefes al ve kendini hatırlamak için ilk adımı at. Eğer bu sözlerde kendini buluyorsan, abone ol ve bu yolculukta birlikte yürüyelim.